Evet, bugün yanımda biraz büyük bir misafirimiz var. Misafir diyorum çünkü sanki videoya konuk almışım gibi beni böyle bayağı bir sağ tarafa attı. Hatta buyur reis, ben hiç seni şey yapmayayım. Sen konuş böyle videoya, ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdi arkadaşlar bu videoda Rampage'in R M iki yüz kırk dört Flash ismindeki oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. İlk defa bir oyuncu monitörü inceliyoruz ve bunun şerefine gerçekten tam ideal bir oyuncu monitörü ayarladım sizler için. Ayarladım pek doğru bir tabir olmadı ama neyse. Kendisi bir oyuncu monitöründe aradığımız temel özellikleri fazlasıyla karşılıyor ve bunun yanı sıra çok güzel ekstra özellikleri de bize gerçekten uygun fiyata sunuyor. Hatta kendi segmentindeki en uygun fiyatlı ürün diyebilirim. Yani daha uygun fiyatlı olanını bulamadım. Gelin bir bakalım kaç liraymış fiyatı. En ucuz yer arkadaşlar bin üç yüz yetmiş bir T L'ye satıyor bu videoyu çektiğim tarih itibariyle. Yalnız bakın burada indirimde olabilir çünkü aynı monitör diğer tüm sitelerde bin beş yüz liraya satılırken sadece bir yerde bin üç yüz yetmiş bir liraya satılıyor. Açıklamalar kısmına da linkini koyacağım bunu. Tabii ki videonun çekildiği tarih itibariyle bu fiyat geçerli. İleride dolar artarsa yapabileceğimiz pek bir şey kalmıyor arkadaşlar. Bir dakika, telefonu niye yere koyuyorum ya? Cebime koyayım şimdi kırılmasın. yüz kırk dört hertz'lik bir monitör, gayet güzel, bir milisaniyelik tepkime süresi var. Bunun yanı sıra göründüğü üzere pivot ayağı var. Hatta görünmediği üzere he, şimdi daha iyi gözüküyor. Ve bunlara da ek olarak FreeSync, aynı zamanda G-Sync teknolojisini içerisinde barındırıyor. Hem FreeSync hem G-Sync ne demek? Fiyatın artması demek ve gerçekten bu fiyata bunun sunulması çok güzel. Ayrıyeten de T N panel bir monitör arkadaşlar. Tam böyle oyuncular için ideal bir monitör. Bu saydığım teknik özelliklerin ne anlama geldiğini de inceleme sırasında zaten anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Öncelikle kutu açılımımızla başlayalım. Şöyle yerleştirdik. Üst tarafındaki şu taşıma şeyi var ya, o kopmuş arkadaşlar. Gerçekten taşırken bana bayağı bir sıkıntı çıkarttı o yüzden. Evet, monitörümüz bizi burada karşılıyor. Çıkartalım bakalım hemen. Hop. Ah. Kablomuz burada. Şimdi bunu nasıl çıkartalım? Öncelikle bir dik çevirelim arkadaşlar. Üstteki köpüğümüzü çıkartalım. Bakın monitörümüzün ayağı direkt yan tarafta çıkıyor. Monitörümüzün kendisi, bunu da en iyisi şöyle dik bir şekilde çıkartalım. Yalnız paketleme gerçekten sağlam ya. Bak beni burada uğraştırdı şu an. Bir de şu köpüğü atıyoruz ama içerisinde bir şey daha var gibi. Monitörümüzü görebildik çok şükür. Görüyorsunuz monitörümüz burada. Hissiyat olarak gerçekten ağır ve sağlam bir monitör arkadaşlar. Dış kasasının malzemesi falan çok tok hissettiriyor. İç kısmına baktığım zaman metal gibi gözüküyor.
Aynı zamanda ayağına bakın. Yine alt kısmı metal. Çok ağır ve sağlam tutacak gibi gözüküyor bu ayak. Görüyorsunuz bu da aynı şekilde bayağı ağır bir şey. Zaten bu monitör ayak anlamında arkadaşlar çok güzel özellikler vaat ediyor bize. Bunlara birazdan değineceğiz. İçerisinden bir de şöyle bir güç kablomuz çıktı. Aynı zamanda vidalarımız da çıktı. Bunları ayak montesi için kullanacağız. Bakın güç kablosunu direkt buradan takabiliyoruz zaten. Monitörümüzde de bir adet H D M I, ses ve DisplayPort çıkışı bulunuyor. Tabii ki yüz kırk dört hertz bir monitör olduğu için bizim bundan yüz kırk dört hertz'e alabilmemiz için DisplayPort'u kullanmamız gerekiyor. H D M I iki sıfırdan biliyorsunuz maksimum yüz yirmi hertz alıyoruz ama cihazın içerisinden H D M I kablosu çıkıyor. Burada H D M I kablosu çıkması aslına bakarsanız bir eksi. Çünkü dediğim gibi bu cihazı biz eğer yüz kırk dört hertz'de kullanabilmek istiyorsak DisplayPort kablosu gerekiyor. Aslında yani DisplayPort kablosu ile H D M I iki sıfır kablo arasındaki fiyat farkı da o kadar fazla değil. Rampage neden burada H D M I kablosu koymayı tercih etmiş gerçekten anlayamadım. Acaba bir yanlışlık falan mı oldu? Neyse, hiç olmazsa videoyu çektiğim tarih itibariyle bu kablo böyle. Artık kendiniz alırsınız diyorum. Şimdi gelelim bunların montajına. Bakın öncelikle ayağımızı şuradan geçiriyorum ve arkasında bir tane vida var zaten. Böyle elinizle de sıkabilirsiniz. Sıktık, ayağımız sağlam bir şekilde oldu şu an. Bakın böyle duruyor. Ondan sonrasında monitörü getiriyoruz ve bu ayağını buraya takıyoruz. Evet, monitörün montajını an itibariyle tamamladık ve işte karşımızda. Şimdi size direkt olarak pivot ayağın faydalarından başlamak istiyorum. Şu anda görüyorsunuz en yüksek ayarında, istersem şu şekilde en dibe kadar da indirebilirim. İndirmesi biraz zor ama kaldırması kolay arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bakın kaldırırken tek elle kaldırabiliyorum. Şöyle de kaldırabilirim. Ama indirirken biraz daha zorlanıyorsunuz. Onun dışında çok tok bir hissiyatı var zaten monitörün. Her hareketinizde bunu anlıyorsunuz. Ve bakın şu şekilde isterseniz bunu dik pozisyonda da kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde yukarı aşağı indirebilirim. İleri geri hareket ettirebilirim. Tekrardan yukarı kaldıralım. Yatay çevirelim. Görüyorsunuz yine aynı hareketi burada da yapabiliyorum. Ve son olarak işte bu. Gerçekten çok büyük bir kolaylık. Yani anlayacağınız monitör istediğiniz her yöne doğru dönebiliyor ki dikdörtgen yapısı sayesinde çok sağlam. Şu anda en yüksek ayarında masaya vuruyorum, sallıyorum.
Monitör hemen kendisini geri toparlıyor. Ayak kısmını yeterince anlatmışızdır umarım arkadaşlar. Bence büyük bir artı, o yüzden özellikle değinmek istedim. Bakın bir de ayağının alt tarafında böyle bir kabloları geçirebilmeniz için yer bırakmışlar. Mesela buradan diyelim ki güç kablosunu taktığım zaman daha düzenli bir görüntü oluyor. Monitörün alt tarafına baktığımız zaman arkadaşlar, bu arada ağırlık kaldırıyormuş gibi oldum şu an. Görüyorsunuz tuşlarımız bu arka kısma yerleştirilmiş. Buradan ne bileyim açıp kapatabilirsiniz. Menüye gidebilirsiniz falan filan. Bakın burada havalandırma bölümlerimiz bulunuyor. Aynı zamanda alt kısmında da bulunuyor. Yani monitörün fiziksel olarak özellikleri bu şekilde. İsterseniz şimdi hemen bir cihaza bağlayalım ve görüntümüzü alalım. Monitörü çalıştırdık. Göründüğü üzere arkadaşlar şu anda stüdyoda bu kadar ışığın içinde olmamıza rağmen mat bir ekrana sahip olduğu için sadece bakın şu ucundan çok hafif bir belli ediyor ışığı. Onun dışında herhangi bir yansıma yapmıyor ve parlaklığı da gayet yeterli. Bakın şu anda kameranın ekranından bakıyorum. Net bir şekilde gözüküyor. Bu konuda gerçekten hiçbir sıkıntısı olmadığını söyleyebilirim. Bu arada ekranda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bulunuyor. Merak etmeyin, spoiler falan yok. Böyle açık dünyada bir gezinti görüntüsü açtım sizler için. Tabi arada böyle B-roll sahnelerde de göreceksiniz zaten monitörü. Şimdi öncelikle tasarıma dikkat ettiyseniz yaklaşık bir parmak kalınlığında çerçevesi bulunuyor monitörün. İnce çerçeveli bir monitör değil, haliyle fiyat performans bir monitör olduğu için bence kötü durmuyor ama tabii ki ince çerçeveler de ayrı bir şık duruyor arkadaşlar. Peki artık bunları bırakalım ve monitörün özelliklerinden bahsedelim. Bize neler sunuyor? Şimdi monitör yüz kırk dört hertz demiştik arkadaşlar. yüz kırk dört hertz tazeleme süresi demek bu monitör saniyede yüz kırk dört kare gösterebiliyor demek. Rekabetçi oyunlar için gerçekten çok önemli bir şey. Yani burada ekranda size bunu gösterebilmem mümkün değil ama fotoğrafını veriyorum. altmış hertz bir monitörle yüz kırk dört hertz bir monitörün yavaşlatarak baktığımızdaki arasındaki fark çok net bir şekilde gözüküyor burada. Bu monitörde her şey çok daha akıcı, çok daha güzel gözüküyor. Bunun yanı sıra monitör bize bir milisaniyelikte tepkime süresi sunabiliyor. Tepkime süresi de yine aynı şekilde çok başarılı. Yaptığınız her hareketi monitörde anında görebileceğiniz anlamına geliyor bu ve tepkime süresi düşük olduğu için rekabetçi oyunlarda rakiplerinize göre daha avantajlı olacağınız anlamına geliyor. Peki güzel, yüz kırk dört hertz bir milisaniyelik bir monitör. Bu özellikleri bize nasıl sunuyor? T N panelle sunuyor. Bugün piyasada genel anlam itibariyle T N veya ve I P S panel monitörleri görüyoruz. I P S panel monitörler size renk anlamında en doğru renkleri verir, en canlı renkleri verir ve genellikle arkadaşlar oyun yerine profesyonel işler için kullanılır. Bir dezavantaj olarak I P S panellerin tepkime süresi yüksektir ve pek oyun için tercih edilmez. Ama günümüzde son teknolojilerle birlikte artık I P S'lerde de bunlara yakın bir tepkime süresi yakalanabiliyor.
Fakat arkadaşlar onların fiyatları gerçekten çok yüksek. Hani aynı segmente girmeleri mümkün değil. Bu monitörde kullanılan T N panellere baktığımızda ise arkadaşlar T N paneller renk bakımından çok doğru renkleri vermez. Biraz daha soluk renkler verir ama bunun yanı sıra düşük gecikme süresini ve yüksek hertz değerlerini size sunduğu için bugün birçok oyuncu monitöründe hala T N panelleri görüyoruz. Aynı zamanda fiyat olarak da arkadaşlar en uygun panellerdir. Peki V A paneller nedir? V A panelde I P S ile arkadaşlar T N'in arası diyebiliriz. I P S'e yakın bir renk doğruluğu vardır. Bunun yanı sıra T N panellere de yakın bir gecikme süresi vardır. Peki T N paneller soluk renkli oluyor falan dedik ama durum bütün T N paneller için aynı mı? Elbette aynı değil. Mesela arkadaşlar bu monitörde özellikle dikkatimi çeken bir T N panele göre hiç fena olmayan renkleri size sunabiliyor. Zaten siz oyun oynarken bunun renk ayarlarını kendinize göre yaparsınız. Ne bileyim biraz kontrastını ayarlarsınız, değerlerini ayarlarsınız ve gözünüze hitap eden bir renk yakalarsınız. Bu doğru renk verme mevzusu arkadaşlar daha çok Photoshop yapan arkadaşlar, video montajı yapan arkadaşlar için geçerli. Yani siz bir Photoshop yapıyorsanız mesela renk düzenlemesi yapıyorsanız oradaki tam gerçek rengi görebilmeniz gerekir. E biz bu monitörde oyun oynayacağımız için, ki özellikle rekabetçi oyunlar oynayacağımız için bu monitörden beklentimiz çok daha farklı ve beklentilerimizi de zaten fazlasıyla karşılayan bir panel yapısına sahip. V A panele yakın bir renk kalitesi var arkadaşlar monitörün. Bu arada bayağı monitör alma rehberi gibi video oldu. Size tüm panelleri anlattım. Peki gelelim monitörün diğer özelliklerine. FreeSync ve G-Sync mevzusu. FreeSync A M D için, G-Sync de Nvidia ekran kartları için arkadaşlar. Eğer ekran kartınız destekliyorsa monitör oynadığınız oyunda siz kaç F P S alıyorsanız hertzini o seviyeye çekiyor ve yırtılmaları engellemiş oluyor. Oyundan aldığınız F P S'e göre hertz değeri sabitlendiği için arkadaşlar daha akıcı bir görüntü görüyorsunuz. Fiyatına göre yüz kırk dört hertz olması, bir milisaniye olması, T N panel olmasına rağmen V A panele yakın bir renk kalitesinin olması, pivot ayağı, FreeSync, G-Sync gibi ekstra özellikleri ve malzeme kalitesini de göz önünde bulundurduğumuz zaman bence oldukça başarılı bir ürün olmuş. yirmi dört inç ekran boyutu da arkadaşlar oldukça ideal bin seksen p için. yirmi dört incin üzerine çıkmaya başladığınız zaman bin seksen p'de artık yavaş yavaş böyle pikselleri görebiliyorsunuz. Biraz daha böyle oturma mesafenizi genişletmeniz gerekiyor. Açıklamalar kısmına yine linkini koyacağım dediğim gibi, eğer oyuncu monitörü arıyorsanız bir bakmanızı tavsiye ederim. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtin. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.